Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosuyla daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular, ilk başta Bitcoin tarafında çok önemli bir grafiğimiz var. Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Bizlere önümüzdeki günlerde Bitcoin tarafında neler bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından ısı haritaları tarafında son durumlar neler? Hangi seviyeler bizim için ısı haritaları tarafında önemli? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından genel olarak altcoin'ler tarafında dünya piyasaları S&P 500 endeksi ve ABD dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Videoya geçmeden önce video like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında NFT kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Arkadaşlar bu grafik bana ne diye soracak olursanız, bu grafik bizlere Bitcoin tarafında genel olarak balinaların ne yaptığını en azından kısa vadede gösteriyor. Şimdi arkadaşlar borsalara bildiğiniz üzere Bitcoin aktarılırsa genel anlamda bu Bitcoin'ler borsalarda satıcı amaçlı kullanılma ihtimali çok yüksektir. Aynı şekilde borsalardan bir Bitcoin çıkışı olursa bunun da genel anlamda fiyat tarafına pozitif yansıma ihtimali çok ama çok yüksektir. Şimdi arkadaşlar baktığımızda bakın beyaz çizgi bizlere ne gösteriyor? Beyaz çizgi şu an Bitcoin'in fiyatını gösteriyor. Aynı şekilde arkadaki yeşil çizgiler ve kırmızı çizgiler ise bizlere Bitcoin'lerin borsalara aktarıldığını mı yoksa çıktığını mı gösteriyor. Şimdi arkadaşlar Bitcoin yaklaşık 22.500 dolar seviyelerine doğru yükselmeden önce, yani şuradaki yükselişi yapmadan önce bakın borsalardan çıkışların arttığını görüyoruz kırmızı çizgiyle birlikte ve bununla birlikte fiyat kademe kademe tekrardan yaklaşık 22.000 ve 23.000 dolar seviyesi arasına doğru ulaşıyor. Peki güncel olarak baktığımızda son durum ne? Bakın arkadaşlar güncel olarak baktığımızda yaklaşık borsalardan 61.000 Bitcoin çıkışı oldu. Neredeyse bu son 6 ayın en yüksek rakamlarından biri. Şimdi bunun ne anlama geldiğini bilen arkadaşlarımız vardır. Bilmeyen arkadaşlarımız için ise tekrardan açıklamak gerekirse, borsalardan eğer bu şekilde yüklü miktarda bir Bitcoin çıkışı oluyorsa bunun genel anlamda fiyat tarafına pozitif yansıma ihtimali var. O yüzden dediğim gibi bakın arkadaşlar burada da Yaklaşık 61.000 adet Bitcoin çıkışı olmuş. Bunun en azından kısa vadede fiyata pozitif yansıma ihtimali var. O yüzden kısa vade ile ilgili aklınızda bir fikir bulunsun diye bu grafiği de sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak ısı haritaları tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar, Bitcoin tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Sizlere Bitcoin tarafında bakın arkadaşlar, birçok kez kısa vadede 20.000 dolar seviyesinin önemli bir direnç bölgesi olduğunu söylemiştim. Ve Bitcoin hala bu bölgede takılmaya devam ettiğini görüyoruz. Isı haritalarından da ne anladık? Isı haritalarından da yaklaşık 20.500 dolar seviyesiyle 20.000 dolar seviyesi arasında çok önemli bir satıcı kitlesinin olduğunu ve fiyatın bu lokasyonu kırması gerektiğini biliyoruz. Ve Bitcoin tarafında hala bunu görebilmiş değiliz arkadaşlar ve bu bölge bizler için hala önemli bir direnç lokasyonu halinde çalışmaya devam ediyor. Şimdi bizim burada aşağı yönlü hareketlerde kesinlikle ve kesinlikle bakın arkadaşlar 18.200 dolar seviyesinin altına doğru tekrardan bir kırılım görmememiz gerek. Eğer bu lokasyonun altına doğru, yani 18.200 dolar bölgesinin altına doğru bir kırılım görürsek bu bizler için hiç pozitif karşılanmayacaktır ve fiyatın tekrardan bir 17.000 dolar seviyesine doğru geri çekilme yapabileceğini gösterir. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Yukarı yönlü hareketlerde en azından 22.000 ve 23.000 dolar seviyesinin üzerine doğru bir atılım gelmesi gerektiğini bilelim. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde 18.200 dolar seviyesinin kaybını görmememiz lazım. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Evet arkadaşlar, Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Ethereum bizler için neden önemli arkadaşlar? Ethereum bizler için genel olarak altcoin'ler için önemli. Ve burada sizlere kaç gündür Ethereum tarafında bakın 1200 dolar seviyesiyle 1300 dolar seviyesinin çok önemli bir destek bölgesi olduğunu ve Ethereum'un bu bölgeden bir tepki alma ihtimalinin olduğunu sizlere Ethereum tarafında söylemiştim arkadaşlar. Ve gördüğünüz üzere Ethereum buradaki destek bölgesini hala korumaya devam ediyor. Yani burası bizler için önemli bir destek bölgesi olarak çalışmaya devam ediyor. Bizim Ethereum tarafında en azından fiyatın tekrardan bir 1460 dolar seviyesinin üzerine doğru bir atılıma ihtiyacımız var. Yani kısa vadede altcoin'lerin pozitif gitmesini istiyorsak en azından Ethereum'un bir 1460 dolar seviyesinin üzerine doğru bir kırılım göstermesi gerektiğini düşünüyorum. Ve yukarı yönlü bölgelerde bizler için 1800 ve 1900 dolar seviyesi de ayrı bir önemli direnç bölgesi. O yüzden o bölgeleri not edelim ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde de kesinlikle ve kesinlikle Ethereum'un 1200 dolar seviyesini kırmaması gerektiğini bilelim. Eğer bu lokasyonun altına doğru bir kırılım görürsek bu bizler için Ethereum tarafında yaklaşık 1000 dolar seviyelerine doğru bir geri çekilme gösterebileceğini gösterir. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak altcoin'ler tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Total 2 tarafında, yani genel olarak altcoin'ler tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Sizlere birçok kez arkadaşlar altcoin'lerde bakın 0.7 ve 0.79 Fibonacci seviyesinin çok önemli bir destek bölgesi olduğunu söylemiştim. Ve bu bölge hala önemliliğini koruyor. Yani Total 2 tarafında baktığımızda hala 505 puan seviyesiyle 480 puan seviyesi bizim için önemli bir destek bölgesi halinde çalışmaya devam ediyor. Ve kısa vadede altcoin'lerin bu lokasyonu, yani burası neresi? 480 puan seviyesi, 480 puan seviyesinin altına doğru bir kırılım göstermemesi gerektiğini düşünüyorum. Ve aynı şekilde biz eğer altcoin'lerin burada daha da güçlü durmasını istiyorsak Total 2 tarafında en azından 600 puan seviyesiyle 640 puan seviyesinin üzerine doğru bir atılıma ihtiyacımız var arkadaşlar. Bunu da hala görebilmiş değiliz. O yüzden burada hani bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dünya piyasaları S&P 500 endeksi ve ABD dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. S&P 500 endeks tarafında, yani ABD piyasaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Sizlere birçok kez arkadaşlar bakın S&P tarafında 15-16 Ağustos tarihinden beri genel olarak beklentimin şu şekilde olduğunu sizlere söylüyorum arkadaşlar. Ve neler oldu? S&P 500 endeksi aynı beklentimiz dahilinde, hatta daha da fazlasında bir düşüş sergiledi. Şimdi burada bakın S&P tarafında bu lokasyon önemli bir destek bölgesi. Yani yaklaşık 3612 puan seviyeleri bizler için S&P tarafında önemli bir destek bölgesi. Ve buradan eğer tekrardan S&P şu lokasyonu, yani 3740'ların üzerine doğru bir atılım yapabilirse şöyle bir momentum S&P tarafında tekrardan görebiliriz arkadaşlar. Ve burada ABD piyasalarının neden bu kadar önemli olduğunu umarım hepimiz biliyoruzdur. ABD piyasaları Bitcoin ve genel olarak kripto para piyasası için önemli. O yüzden dediğim gibi hani burada S&P tarafında 3600 puan seviyesini yakından takip edelim. O bölgenin tekrardan kaybedilmemesi gerektiğini bilelim. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim en azından 4200 puan seviyesi üzerine doğru bir atılım görürsek güvenli bölgeye atabileceğimizi kendimize düşünüyorum. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Dolar endeks tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Sizlere dolar endeks tarafında ne söylemiştim arkadaşlar? Dolar endeksinin hala güçlü durduğunu ve yukarı yönlü bölgeleri istediğini söylemiştim. Ne zamandan beri? Yaklaşık dolar endeksi 104 ve 105 puan seviyesinden beri.
Ve dolar endeksi bundan sonra kademe kademe tekrardan 114 puan seviyelerine kadar yükseldiğini görüyoruz arkadaşlar. Şimdi kısa vadede bizim dolar endeksi tarafında bakın hem kripto para piyasasının hem de ABD piyasalarının rahatlamasını istiyorsak dolar endeksinde en azından 107.42 puan seviyesinin altına doğru bir kırılım gerektiğini düşünüyorum. Bakın bunu hala görebilmiş değiliz. Ama dolar endeksinde eğer bu şekilde bir kırılım görebilirsek 107.42 puan seviyesinin altına doğru, bu bizler için gayet pozitif karşılanacak bir durum olacaktır. O yüzden burada dolar endeksi tarafında 107.42 puan seviyesini yakından takip ediyoruz ve o bölgenin altına doğru dolar endeksi tarafında bir kırılım gelmesi gerektiğini biliyoruz arkadaşlar. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim en azından 104 ve 105 puan seviyesinin altına doğru bir kırılıma ihtiyacımız var. O yüzden burada bu verdiğimiz seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Dolar endeksinin hala güçlü durduğunu unutmayalım ve en azından 107.42 puan seviyesinin altına doğru bir kırılım yapması gerektiğini bilelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük genel olarak bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like ve yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında NFT kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.